Bir dev uyuyan başka bir devi uyandırmaya gidiyor. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bildiğiniz üzere milli gururumuz Baykar şirketi İtalya'nın köklü havacılık firması gökyüzünün Ferrari'si Piaggio havacılığı satın aldı. Bu satın alma işlemi dünya gündemindeki havacılık haberlerini süslerken Türkiye ve İtalya gündeminde ise bomba etkisi yarattı. Türkiye tarafında yerli ve milli duruşu olan herkes bu haberle gururlanırken memnuniyetsiz kesim ise içten içe haset etmekle yetindi. Olaya İtalya açısından bakarsak da doğrusu onlar bizden daha çok sevindiler. İtalya basınında çıkan sadece tek bir haber örnek vereyim de onların ne kadar memnun olduklarına siz karar verin. İtalya'nın önde gelen gazetelerinden La Repubblica, Piaggio havacılığın Baykar'a satılmasını bir dönüm noktası olarak değerlendirdi. Ayrıca aynı gazeteye demeç veren Ekonomi ve Gelişme Bakanı Adolfo Urso'nun Piaggio şirketinin net ve iddialı bir endüstriyel vizyonla yeniden faaliyete geçmesi garanti dedi. Yani gördüğünüz gibi koskoca İtalyan bakanı bile Baykar'ı büyük bir fırsat olarak görüyor. Aslında böyle görmesi de gayet normal. Çünkü dünya SİHA pazarının %65'inin Türkiye tarafından domine edildiği, en yakın ABD'li rakibinden 3 kat daha büyük olan Baykar'ın ise bu pazarın %60'ına tek başına sahip olduğu düşünüldüğünde İtalyanların sevinmesine şaşmamak gerek. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Madem İtalyanlar kendi şirketleri için Baykar'ı bir fırsat olarak görüyorsa peki biz bu alışverişten ne kazandık? Piaggio havacılığın satın alınması yoksa bir hata mı? İşte bu sorunun cevabı videonun konusunu oluşturuyor. O zaman siz videomuzu beğenip kanala abone olurken ben de Piaggio Havacılık Şirketi bize ne katar sorusunu cevaplayayım. Piaggio 1884'te kurulan ve ilk uçağını 1915'te yapan bir havacılık şirketi. Şirket sadece uçak yapmakla kalmıyor. Uçak motorları, havacılık bileşenleri, havacılık yapıları tasarlıyor, geliştiriyor ve bakımını da yapıyor. Ama belki de Piaggio'nun bizi ilgilendiren en önemli kısmı jet motoru üretebilmesi. Bakın arkadaşlar, jet motoru Türkiye'nin havacılık alanında aşması gereken en büyük problem. Bu problem TUSAŞ'ın üretmeye çalıştığı ve testleri devam eden jet motorlarıyla veya Baykar'ın kendi öz kaynaklarıyla üretmeyi planladığı motorlarla elbette ki çözülecek. Fakat Piaggio'nun 1960'lı yıllardan beri ürettiği jet motor teknolojisini, yani 60 yıllık bilgi ve kabiliyet birikimini kazanmak bizim için çok önemli.
Milli gururumuz Kaan'ın ABD yapımı F-110 motorlarıyla, Hürjet'in yine ABD yapımı F-404 motoruyla ve Baykar üretimi Bayraktar Kızılelma'nın ise Ukrayna üretimi olan motorla test uçuşlarını yaptığını düşünürsek, Türkiye'nin jet motora acil ihtiyacı olduğunu daha kolay anlayabiliriz. Demem o ki Piaggio'nun Baykar özelinde Türkiye'ye katacağı en büyük katkı tecrübe ve kabiliyettir. Bunun yanında Baykar'ın yeni pazarlar elde etme durumları da var tabi. Daha şimdiden İtalyan basınında Bayraktar TB3 alınacağı konuşuluyor. Üstelik daha TB3 envantere girip seri üretime geçmedi bile. Sadece bu habere bakarak bile Baykar'ın SİHA pazarındaki etkin gücünü görebiliriz. Test uçuşları devam eden bir uçak için bile müşteriler hazır bekliyor. Yani sözün kısası Baykar Piaggio'yu satın alarak kazan kazan politikası uyguladı. Avrupa'ya Türk SİHA'ları ile çıkarma yaparken asırlık çınarın tecrübelerini bünyesine katarak sivil havacılığa da göz kırptı. Çünkü Piaggio Havacılık iş jeti üreticisi olarak da tanınıyor. Son olarak bir konuya daha değinmek istiyorum. Kaderin cilvesine bakın ki Türkiye'nin çıkmazda bekleyen savaş uçağı problemine Piaggio da katıldı. Nasıl mı? Şöyle ki Piaggio Havacılık ABD menşeli savaş uçağı üreticisi Lockheed Martin şirketine F-35 motor parçaları üretiyor. Piaggio'yu da Baykar aldığına göre Türkiye haksız olarak çıkarıldığı F-35 projesine parça üretmek bakımından da olsa yeniden dahil oldu. Bakalım bundan sonra ne gibi gelişmeler olacak, izleyip göreceğiz. Allah'a emanet olun değerli dostlar ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.